Hepinize merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine P U B G Mobile çek. Yine burada adam var. Ya ben var ya. Yok abi, olmasın böyle oyun ya. İkidir maça giriyorum. Hep adamın silahı benden güzel olduğu için ölüp duruyorum ya. Ben kaç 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 kaç. Kaç kaç oraya girdi, kaç. Burada da adam yoktur herhalde. A D P buldum. Hmm, yedi altmış. Ben buradan nasıl çektim aldım D P? Artık silahsızlıktan otomatik o kadar kolum uzuyor yani. O, o derece bir şey o. Dur şunları alayım da. Lazım olacak bunlar bana. Bunları ver. Şuraya öyle bir baskın yapacağım ki bombalı bombalı böyle. Harika baskın yapacağım. Adam bana rush attı. Biri bana rushlıyor. Kim o? Eceline doğru geldiğini şu an başta söylemek istiyorum. Yani çok kötü şeyler oluyor. İkidir ölüp duruyorum zaten. Dur. Şu kapıyı kıralım. Çıktı şu an yukarıda. Sağda bir tane adam var. Çık artık şu cama. İnsan hiç mi bakmaz ne oluyor ne bitiyor diye. İyi pustun sen orada. Sağda bir ses duydum. Burada adam var. Burada adam var. Anlamıyorum nerede adam var ya. Burada atladı. Bana kombolu geliş mi yapıyor adamlar? Neden? Öyle değişik sesler alıyorum ki şu an. Bir burada var. Bir şurada var. Cover'ım kalmadı ya. Can bekliyor zannediyorsunuz da. Ben beklemiyorum. Doğru anlık oluyorum. Yeter! Arkadan yukarı çıkmış ya. Ben şu eve geçeyim. İnşallah arkamdan biri vurmaz beni.
Şu evde olur. Bomba öyle atılmıyor kanka. Kaçtın ama oradan ya. Niye kaçıyorsun ki? Onunki de patladı. O adamın moduna mı ne gitti? Şu an onun bir yanı, yanındaki evinde adam var. Ya bu evde ya da bu evde değil. Şurada dolu. O hiç normal adama benzemiyordu ama bot da öyle davranmazdı yani. Hem normal adam olmasa buraya bot gelince adam der, ana bot geldi bana. Vurayım şimdi der. Şunu atacağım. O yeni pompalıyı bulursam, bulursam eğer size bir gösteririm. Ondan sonra da bırakırız çünkü o pompalıyla şu an oynayamam. Ben şu an bu oyunda stres atacağım. Öyle diyeyim. Çünkü sabahtan beri delirdim. Bazen arada kalıyorum. Az önce şey M K on ikim vardı. Adamda A K vardı. Beni vurdu. Canı bir gıdım kalmış. Bir tane A K mermisi kalmış. Artık delirmeye doğru gidiyordum. Hayır. Bu arada arkadaşlar bilmiyorum söz ettim mi? O, o kadar kafam karışık ya artık. Ee, biliyorsunuz ki ben bundan önceki P U B G Mobile videosunda bir duyuru yapmıştım. Ee, aa, bu adamda varmış bak. Ama önümde de adam var. Kankam şimdi e, nasıl o bunu, bu, beni vurdu diye bakacak. Şimdi arkadaşlar bu pompalı yeni geldi. yedi mermili bir yedi mermisi var. Ben şu an dolduramayacağım. Hiç şey olmaz. Aslında dur ya, size göstereyim bekleyin.
At şunları da. Heh. yedi atlet mermisi var. Hatta arkadaşımız sanırım bot. Bot aynen. Şimdi şu arkadaşımıza ben oraya bir daha çıkmak zorundayım artık. D P'm orada kaldı çünkü. Bu arkadaş yedi mermi kapasitesi böyle tek atıyor. <laughs> üç level yeleği, yelek varmış ama sanırım kırık. Bu arkadaş böyle seri sıkabiliyor. Ee, herkes D B S ile karşılaştırıyor bunu ama bence D B S ile alakası yok. Aa, D P'ye gerek kalmadı ya. M yedi yüz alayım. Ee, bence S on iki K'ya rakip bu arkadaşımız. Çünkü S on iki K ile kapışır. Çünkü, ee, onun beş mermisi var. Bunun kaç? yedi mermisi var. Ama şeye uzatılmış takılabiliyor. Buna takılmıyor. Uzatılmış takılınca ona o mermi kapasitesi daha da büyüyor. Şu iki x'i at. Ver lazeri. Bunu şöyle takalım. Evet. Güzel bir başlangıç. Aa dört dakika dört dakika ne ya? üç, aa iki kişi kaldı. Haritaya bakalım. Evet arkadaşlar, bundan sonra pusacağız. Böyle oyun mu olur ya? Bir adam gibi. Oha! Kusura bakmayın arkadaşlar, ben delirdim artık. O nasıl vurdu beni? Allah Allah. Baktır inşallah o. Çünkü bak hilesi hiç hoşuma gitmeyecek. Bu arada bu ölüm tekrar şu an normal çalışıyor. Evet arkadaşlar, yine bir hileyle karşınızdayım. Bu arkadaşımıza hemen bildiriyoruz. Ee, oyuncu I D'si burada. Burada ismi var. Hile. Ee, otomatik nişanı var. Duvar arkası mükemmel. Bunlar var. Bu arkadaşımıza acil bildirelim ama sadece bu e, ikiden bildirelim. Otomatik nişan ve duvar hilesi. Başka bir şey var mı? Pardon, duvar hilesi değil bu. Röntgen. Otomatik nişan ve röntgenden bu arkadaşımızı bildiriyoruz. I D'si burada. Ee, yine bir Hileyle karşılaştık. Önceki videolarımda yoktu büyük bir ihtimalle ama bazıları olabilir. Ben tabii ki de bilmiyorum. Bu adamı bildirin. I D'si burada, ismi burada. Neyi bildireceğinizi gösterdim. Evet arkadaşlar, bu, bugün benden bu kadar. Artık kafayı yemeden şu videoyu atayım ve bitsin artık. Ee, bunun şerefine ne olur sekiz like. sekiz like geçsin, yenisi geliyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Siz de böyle P U B G Mobile'nin kafayı yemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.